Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir teoriye değinmek istiyorum. Nozuki veya namı diğer Warbat isimli titan, Godzilla Canavarların Kralı filminde vardı ve bizden gizlendi mi? Warbat'lere ilgimden dolayı bu haber görünce dikkatimi çekti. Godzilla Canavarların Kralı filminde King Ghidorah'ın çağrısı sonucunda uyanan titanların yerlerini gösteren, Monarch ekranlarında görülen Quetzalcoatl ve Godzilla versus. Kong'da karşımıza çıkan Warbat'in ilişkisi. Şimdiden iyi seyirler. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla iletişim için kanalın Instagram adresini takip edebilir, Discord sunucumuza da katılabilirsiniz dedikten sonra başlayabiliriz. Godzilla versus. Kong'un Hollow Earth canavarı, Godzilla canavarların kralında gizli bir varlığa sahip olabilir. Dördüncü Monsterverse filmi olan Godzilla versus. Kong'da Kong'un atalarının diyarına gelişini Warbat olarak bilinen iki dev kanatlı yılan karşılamıştı. Kong'u özlemle hemen sarıp sarmaladılar. Pusucu yılanlar. Neyse, Kong her ikisini de ufak bir yardımla vahşice yendi. Kanını, suyunu, her bir şeyini içti. Ancak bu, biz izleyicilerin bu titanı ilk görüşümüz olmayabilir. İlk olarak film için yapılan ticari ürünlerle, özellikle de oyuncaklarıyla ortaya çıkan Warbat'lerin doğası ve hikayeye nasıl katıldıkları Godzilla versus. Kong'un birçok gizeminden biriydi. Hala da gizem, orası ayrı. Fragmanda Kong'un o zamanlar bilinmeyen bir yerde birini diğerine karşı silah olarak kullandığı kısaca gösterilmişti. Film gösterime girdiğinde daha önce adını duymadığımız Warbat'lerin Monsterverse'ün Hollow Earth dünyasının sakinleri olduğu anlaşıldı. İnsanlardan biraz yardım alan Kong her iki yaratığı da öldürmeyi başardı. Buraya kadar tamam. Şimdi teoriye gelelim. Bir önceki film olan Godzilla Canavarların Kralı'nda ek bir Warbat'in saklanıyor olabileceği düşünülüyor. Ghidorah çağrısını yaptığında bir düzineden fazla titan dünyaya salındı. Rodan, Mothra, Behemoth ve dahası. Bunları hepimiz hatırlıyoruz. Ancak gerçekte sadece bir avuç dolusu ekranda gösterildi. Monarch'taki monitör ekranları Alpha'nın çağrısına uyanıp dinlenme yerlerinden ayrılan on bir titanın adını daha ortaya çıkardı. Burada titanların detayına inmeyeceğim. Titanların bulunduğu bir video kanalımda var. Merak edip izlemek isteyenler kartlar kısmından ya da kanalın sayfasından ulaşabilirler. Peru'daki Machu Picchu'da kış uykusuna yatan bu titanlardan biri Monarch tarafından Titan Quetzalcoatl olarak belirlenmişti.
Monarch'ın ona Aztek mitolojisindeki tanrının adını neden verdiği hiçbir zaman tam olarak açıklığa kavuşturulmadı. Ancak bu hikayelerde nasıl tanımlandığı bunun nedenini ortaya koyabilir. Aztekler geleneksel olarak Quetzalcoatl'ı Godzilla versus. Kong'un Warbat'ine yakın karşılaştırmalar yapan tüylü bir yılan olarak tasvir ettiler. Monsterverse'ün Quetzalcoatl'ı Azteklerin yüzyıllar önce taptığı tanrı ise o zaman onun uçan bir yılan canavar veya başka bir deyişle bir warbat olması oldukça makul görünüyor. Uzak geçmişte bir noktada bir warbat muhtemelen Kong'un Monsterverse ataları tarafından kovalandığı ve Peru'da kendisine bir yuva bulduğu için Hollywood'u terk etmiş olabilir. Bölgenin yerlileri ona Quetzalcoatl adını vermiş ve tıpkı Canavarların Kralı filminde gördüğümüz sualtı şehri halkının Godzilla'ya yaptığı gibi ona bir tanrı gibi davranmış olabilirler. Daha sonra Warbat, Machu Picchu'nun altında bir uykuya dalmış ve günümüze kadar ulaşmış olabilir. Monsterverse henüz Quetzalcoatl'ı resmi olarak açıklamadı. Bu yüzden şimdilik gerçek kimliği bir sır olarak kalacak. Ancak her an karşımıza çıkabilir. Godzilla versus. Kong'un odak noktası sadece iki titan arasındaki bir savaş olduğundan diğer konulara pek değinilmedi. Kayıp olan birçok titan gibi. Ancak gelecek bir filmde durum farklı olabilir. Bu da Canavarlar Kralı'nı Titanları yardım için kış uykusundan çıkarmaya zorlayabilir. Çünkü alfaları şu an Godzilla. Eğer bu olursa Monsterverse Quetzalcoatl bağlantısını onaylayabilir ve Godzilla'nın yanında yer alacağı savaşa bir Warbat gönderebilir. Monsterverse'ün en eşsiz ve tehditkar yaratık tasarımlarından birini yeniden kullanmak kesinlikle ilginç bir yol olurdu. Umarım da görürüz. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Nozuki'yi diğer adıyla Warbat'i yeniden görmek ister misiniz? Godzilla'nın Kong'un yanında ya da karşısında olması ilginç olmaz mıydı? Yorumlar kısmına fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Son olarak videoyu beğenip kanala abone olup kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla iletişim için kanalın Instagram adresini takip edebilir, Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.